Arkadaşlar, güncelleme notları ve event notları yayınlanmış. Beraber şöyle bir hızlıca bakalım. Daha sonra da videoyu yavaştan bitirelim. Şöyle iniyorum. Direkt arkadaşlar buraları hızlı bir şekilde geçeceğim. Arkadaşlar özellikleri falan çok detaylı incelemeyeceğim. Biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Olmadı yarın oyunda bir daha bakarız. Yani o yüzden hani video çok uzamasın diye çok üstüne durmayacağım. Şimdi arkadaşlar Blue Dragon karakteri gene Işın kahraman olarak geliyor. Yani öncekiyle aynı. 1050 kristale düşecekmiş kostüm ücreti. Şöyle bakalım. Evet, yetenekleri arasında arkadaşlar liderlik yeteneği falan da var. Şok yeteneği varmış aynı zamanda. Yani bu karaktere destek olarak White Fox ve Jane Foster gibi karakterleri kullanabileceğiz. Güzel. Kostüm etkisine bakalım. Yetenek hasarı ve bonus hasarında artış var. %10 ama arkadaşlar biraz düşük. Alınan hasarda %30'luk bir azalma var. Yani bunlar biraz daha PvP'de işimize yarayan özellikler. Fena değil. Devam edelim. Evet, 6. yeteneğinde değişme var. Bakalım ne varmış. Evet, decreases light resist. Evet, düşmana uyguladığı şey var. Elektrik direncini azaltma falan var. Arkadaşlar çok dediğim gibi uzun uzun incelemek istemiyorum. Sadece önemli noktalara değineceğim. Zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Bu güzel. PvP'de işimize yarar. Bunun dışında belli PvE özellikleri de var. İlginç. Liderliğinde ne var? Arkadaşlar liderliğinde bütün gökyüzü savaşçıları müttefiklerine %65 saldırı artışı veriyor ve aynı zamanda da tüm zayıflatmaları kaldırma özelliğinde veriyor. Öncekiyle aynı. Sanırım sadece saldırısı %5 mi? %60 iken 65 mi olmuş? Öyle bir şey herhalde. Çok büyük bir fark göremedim. Pasifinde ne varmış? Kendisine uyguluyor. Saldırı, savunma ve hız artışları falan var. Güzel. Üçüncü yeteneğini göstermiş burada. Belli hasar artışları falan var. Kanama, şok hasarı falan var. Güzel. Evet, üçüncü yeteneği güzel görünüyor arkadaşlar. Delme etkileri falan da var. Dörde bakalım. Kanama, şok, susturma falan var. Güzel. Beşinci yeteneğinde felç etme falan var. Yine şok hasarı falan var. Can yenilemesi var 5. yeteneğinde. Arkadaşlar Blue Dragon genel olarak güzel görünüyor diyebilirim. Oyunda bir denemek lazım ama genel olarak güzel. Ama şimdi bu karakter Işın ve Kahraman. Işın ve Kahraman günü var mıydı ABX'te diye düşünüyorum da. Tam anımsayamadım açıkçası. Işın ve Kahraman günü var ama kadın yok herhalde. Yani Doctor Strange kullanılıyor genelde Işın ve Kahraman gününde. Orada o biraz daha iyi. Belki Blue Dragon bir ihtimal yerini alabilir. Devam edelim.
Arkadaşlar Sunbird'ün görünüşü biraz komik, sanki fes takmış gibi <laughs> görünüyor. Yani ilginç bir görünüm var. Arkadaşlar çevik ve kahraman 1050 kristale satılacakmış kostümü. Şöyle bir bakalım. Özelliklerinde ne varmış? Kostüm etkisinde zincir darbe hasarı gayet güzel. Rakibin kaçınmasını %10 kadarını yok sayıyor. Biraz düşük ama güzel. Yetenek hasarı ve bonus hasarı 120-25'lik artışlar var. 6. yeteneğinde belli özellikler değişmiş sanırım. Evet, şeye çok benziyor arkadaşlar. Blue Dragon'a çok benziyor. Genel olarak güzel denilebilir. Pasifine bakalım. Evet. Arkadaşlar pasifi öncekiyle aynı. Öldüğü zaman bütün gökyüzü savaşçıları müttefiklerini diriltebiliyor. %60 canla yeni, şey yapıyor, diriltiyormuş. Öncekinde %50 canlıydı herhalde. Biraz artmış sanırım. Güzel. İkinci yeteneğine bakalım. Kanama var. Yakma var. Can yenilemesi var. Gayet güzel. Üçüncü yeteneğinde ne var? Evet. Bu arada arkadaşlar beşinci yeteneği değişmemiş. Birinci yeteneği de değişmemiş. Sadece 2, 3 ve 4 değişmiş aktif yeteneklerinden. Gene de bir bakalım. Evet, üçüncü yeteneğinde felç etme falan var. Belli hasar artışları var. Dördüncü yeteneğinde yakma var. Evet arkadaşlar asıl hasar artışı şeyde dördüncü yeteneğindeymiş bu arada. Yani Blue Dragon'da üçüncü yetenekte, şeyde dördüncü yetenekte Sunbird'de. Evet ama merak ettiğim şey şu. Umarım alınan hasar kadar saldırı falan artmıyordur. Evet. Yani mesela Titania'da falan o tür problemler var. Ha, bu arada arkadaşlar Blue Dragon'da saldırı artışı her %1 için %1.33 iken Sunbird'de %1 için %1. Evet, bu güzel. Yani Blue Dragon çok daha etkili olmuş gibi görünüyor. Bakalım, göreceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar Miss Marvel. Evet, bu biraz kötü olmuş. Arkadaşlar dövüşçüydü Miss Marvel karakteri. Çeviğe dönmüş. Yani ben dövüşçü olarak kalmasını tercih ederdim açıkçası. Bu çok hoşuma gitmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çevik ve kahraman kostümü 1050 kristale satılacakmış. Şöyle inelim. Kostüm etkisinde ne diyor?
Kendisini uyguluyormuş. Saldırı artışı var. Süper zırh var. Defans artışı var. Alınan hasarda %30'luk bir azalma var. Gayet güzel arkadaşlar. Buraya kadar PvP'lik gibi görünüyor. Devam edelim. Oo. Evet arkadaşlar, kategori 1 pasifinde şey var. Savunma açma bağışıklığı var. Rakibin kaçınması %35 kadar yok sayma özelliği var. Kategori 2 pasifinde zincir darbe hasarında artış ve yetenek ve bonus hasarında artış var. Yani şuraya kadar genel anlamda PvP'lik diyebilirim. Evet. İkinci yeteneğinde felç etme falan var. Buralarda çok bir şey yok. Üçüncü yeteneğinde belli güzel hasar artışları var. Güzel. Dördüncü yeteneğinde var. Aktif buff'ları kaldırma özelliği var. Felç etme var. Sersemletme var. Alınan %100 ihtimalle alınan hasara karşı bağışıklık var. Yani dokunulmazlık da denilebilir. %60 saldırı artışı var dördüncü yeteneğinde. Güzel. Evet, beşinci yeteneği de can yenilemesi var %35, güzel. Arkadaşlar yani genel anlamda PvP'lik gibi duruyor ama belli de olmaz. Dediğim gibi bu tür şeyler belli olmuyor denemeden oyunda. O yüzden bir oyunda denedikten sonra bakmak lazım bu karaktere. PvP'lik de olmuş olabilir yani. Arkadaşlar bu Miss Marvel karakteri kategori 3 oluyormuş. Kategori 3 özelliği mi bu? Evet, kategori 3 özelliğine bakalım. Evet, belli delme etkileri var. Dokunulmazlık var. Bir saldırı için hasar %100 artırma gibi bir özelliği var. Defans azaltma falan var. Felç etme falan var. Güzel yani, genel olarak iyi görünüyor. Bakalım. Evet, fena durmuyor. Bakalım oyunda tekrar göreceğiz zaten. Arkadaşlar kategori 4 alan karakter Blue Dragon'mış. Yani bu kaçıncı ışın oldu? İkinci ışın mı oldu kategori 4 alan? Iron Man var. Iron Man dışında ışın var mı kategori 4 alan? Sanırım yok. Arkadaşlar oyunda şimdi baktığımız zaman iki ışın oldu. Yo, bir dakika, Storm da var. Storm da var. 3 ışın oldu. 3 ışın oldu. 2 dövüşçü oldu. Moon Knight ve Hulk karakteri var. Evrensel Thor var. Başka var mı evrensel kategori 4 karakterimiz? Sanırım yok. Ama Çevik hiç yok. Çevik hala gelmedi. Ve ilginç bir şekilde Blue Dragon karakterine kategori 4 getiriyorlar. Blue Dragon karakteri arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere kristal karakteri. Kristal vererek açmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu karakter kategori 4 aldığı için benim mecburi olarak bu karakteri kasmam gerekecek. <laughs> Çünkü arkadaşlar kategori 4 karakterlerin hepsini en azından bir 80 level'e kadar kasıp videosunu atıyorum.
Yani bu karakteri ama biraz geç kasacağım çünkü elimde malzeme bitmişti. Mendele cevher parçasından hiç yok. 400 tane falan var şu anda. Bu karakterin videosu biraz gecikecek. O konuda kusuruma bakmayın. Dediğim gibi malzeme biriktirmem gerekecek. Ama biriktirdiğim zaman direkt bu karakterin videosunu çekip atacağım. Ama biraz dediğim gibi gecikecek. Yani Miss Marvel falan videosu daha önce gelir. Bu karakteri kastığım zaman ama bunun da videosu gelecek. Şimdi kategori 4 yeteneğine bakalım ne diyor? Uygulanacak olan kendisi tüm saldırıları %65 artırır 7 saniye boyunca, gayet güzel. Ama hasar artışını tercih ederdik arkadaşlar. Hasar artışı her zaman daha iyidir. Saldırı artışı da fena değil. Evet. Ne diyor? Lightning damage. Elektrik hasarı enerji hasarının %1000 kadarı mı artar diyor. Evet. Evet arkadaşlar, güzel görünüyor. Yani oyunda denemek lazım ama genel anlamda güzel görünüyor. Devam edelim. Şöyle yeni artefaktlar gelmiş. Artefaktlara bakalım bir de. Ne diyor? Blue Dragon, Sunbird ve Miss Marvel'a gelmiş. Ve arkadaşlar bu artefaktlar 6 yıldız artefakt özellikleri, bunu da belirtmiş. Blue Dragon karakterinin artefaktına bakalım ne diyor? Rakibin kaçınma oranını %25 kadar yok sayar ve bütün saldırıları %20 artırır. Yani arkadaşlar çok iyi diyemeyeceğim ama fena da değil. Dediğim gibi biz her zaman saldırı yerine hasar artışı tercih ederiz ve hasar artışı yerine burada saldırı var. Ve arkadaşlar Blue Dragon karakterinin kategori 4 yeteneğinde de saldırı artışı var. Yani yeterli, belki yeterli gelmeyebilir. Ve zaten yüzdesi de çok yüksek değil. Yani %20 ve bu 6 yıldız artefakt için %20. Kötü değil ama arkadaşlar çok iyi mi? Çok iyi gibi de görünmüyor. Fena değil ama çıkarsa tabii ki kullanılır. Devam edelim. Sunbird'e bakalım ne diyor? Aa, çok ilginç. Arkadaşlar Sunbird'ün artefaktı bütün gökyüzü savaşçılarını etkiyormuş. Bu da neymiş? Evet. Şey diyor. Süper kötü tarafından alınan hasarı %20 kadar azaltır diyor. Ve YP'de de %20 artış sağlıyormuş. Yani çok çok iyi özellikler değil. Tamam arkadaşlar şu güzel. Gökyüzü savaşçılarının tümüne vermesi güzel bu etkileri ama verdiği etkiler çok iyi değil. Yani YP artışı güzel ama YP artışı daha çok PvP karakterleri için güzel.
Ve Blue Dragon çok PvP'miş gibi bir izlenim bırakmadı bende. Tabi denemek lazım ama daha çok PvE'ye yönelik bir karakter olacakmış gibi. Bunun dışında bir de süper kötü tarafından alınan hasarı %20 azaltıyor. Yani bu da ya, bir nebze bizim şeyde işimize yarayacak. Şimdi baş düşmanlarda işimize yarayacak. Çünkü baş düşmanlar süper kötü ama yani alınan hasarın azalması çok da önemli bir olay değil. Çünkü yeterince dikkatli oynadığınız zaman zaten rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. O yüzden çok problem olmuyor. Yani belki PvP'de gene bu da işe yarayabilir. Ne bileyim Doctor Doom'dan, Thanos'tan falan aldığınız hasarı azaltabilir. Yani çok büyük bir olayını göremedim. Devam edelim. Miss Marvel'ın artefaktına bakalım ne diyor? Evet, bu güzel. Arkadaşlar şey diyor. Süper kötü tarafa verilen temel hasarı %20 kadar artırır diyor. Gene toplam içgüdünüzü %0.5 kadar daha artırıyor. Buraları geçiyorum. Her artefakta var. Ve süper kötü tarafından alınan hasarı da %20 azaltıyor diyor. Güzel. Yani genel olarak aslında aralarında en iyi artefakt Miss Marvel'ın. Yani genel olarak güzel denilebilir. Arkadaşlar bir takımda şey varmış. Oyunda sıkıntılar varmış. Onları düzeltmişler. Bir de event notlarına bakalım. Event notları yayınlanmıştı. Arkadaşlar yeni kostümler ve kostüm seçenekleri %40 indirimde. Blue Dragon, Sunbird ve Miss Marvel karakterlerinin kostümleri %40 indirimde. Bunun dışında kostüm seçeneklerine baktığımız zaman Blue Dragon karakterinin kostüm seçeneklerinde sizden şu kostümleri istiyormuş. Captain America, Iron Man, Thanos, Quasar ve Rogue karakterlerinin kostümlerini istiyor. Buradan eğer bir kostüm almak isterseniz, çünkü bu kostümler de indirime girecek. Almak isterseniz arkadaşlar Rogue kostümü güzel. Yani takım savaşında meta en azından hani orada kullanabilirsiniz. Captain America değerini yitirdi, Iron Man değerini yitirdi, Quasar pek bir işe yaramıyor ama Thanos da güzel. Yani Thanos ve Rogue değerlendirilebilir buradan almak istiyorsanız. Bunun dışında Sunbird karakterinin kostüm seçeneklerine bakıyorum. Buradan arkadaşlar Shang-Chi de güzel, Sif de güzel. Colossus eğer bir önceki kostüm yoksa alınabilir. Doctor Doom gene güzel. Carnage pek iyi değil maalesef. Yani dediğim gibi arkadaşlar buradan bence Doctor Doom alınabilir. Colossus eğer bir önceki kostümü yoksa alabilirsiniz. Şu hani alev alev yanan bir kostüm var ya, eğer elinizde o yoksa alınabilir. Öbür türlü almanızı tavsiye etmem. Sif karakterinin kostümü çok güzel alınabilir ve Shang-Chi karakterinin kostümünü de alabilirsiniz. Gayet güzel. Miss Marvel kostüm seçeneklerinde de Jessica Jones, Gilgamesh, Maya Lopez, Thing ve Wolverine kostümlerini istiyormuş. Arkadaşlar Thing'in bu eski kostümü, bu pek işinizi görmeyecek, almanızı tavsiye etmem. Wolverine bir nebze alınabilir aslında, gene değerini yitirdi biraz ama belki bir nebze alınabilir, PvP'de falan kullanabilirsiniz. Maya Lopez yine güzel aslında kostümü, liderliği falan da var bu karakterin. Hatta yanılmıyorsam desteği bile vardı. O yüzden Maya Lopez de alınabilir. Gilgamesh eğer ittifak fethi için karaktere ihtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Yani orada iş yapıyor. Jessica Jones da gene aşağı yukarı aynı. Defenders takımı oluşturmak isterseniz Fetih'te alabilirsiniz. Devam edelim. Arkadaşlar, Blue Dragon karakterini %20 indirimli olarak alabilirsiniz kristallerde. Şurada gördüğünüz gibi ücretler yazıyor. 2500 kristalden 2000 kristale düşecekmiş. İkinci bir paket aldığınız zaman biyometrik paketi 1250'den 1000 kristale düşecekmiş. Arkadaşlar büyüme bonus görevi adı altında bir bonus görev geliyor. Miss Marvel'ı işte kategori 3'e attığınız zaman karantina madde veriyormuş. Bu karakterlerin kostümünü kastığınız zaman kit falan veriyormuş. Çok önemli bir şey yok. Karakter sıralama etkinliği geliyor Miss Marvel için ama kristal ödülü yok. O yüzden çok önemli değil. Her hesaba karantina madde ve non karanlık taşı gönderilecekmiş. Fena değil. Enerji bonus görevi geliyormuş arkadaşlar. Belli ödüller var. Gayet güzel aslında. Tabii kristal ödülünü her zaman tercih ederiz ama burada genelde kristal ödül olmuyor. Yani bu da fena değil. Alınabilir. Arkadaşlar, kart çıkarma ücretinde %50 indirim geliyormuş. Eğer çıkarmanız gereken bir kartınız varsa prekart falan %50 indirimli olarak çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar 7 gün giriş etkinliği geliyormuş ama içinde kristal ödülü yok. Ya biraz kristal ödülü ekleyin şunlara ya. Neyse, kristal ödülü yok. O yüzden çok önemli bir şey de yok ve bu kadar. Arkadaşlar, genel olarak güncelleme notları ve event notları bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce bu güncelleme nasıl olmuş, bunu da yazın. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.